Çatı arasına sıkışan baykuş yavruları koruma altına alındı. Özel bir kliniğe getirilen baykuş yavrularını muayene eden veteriner hekim Kemal Aydın, muhabirine yaptığı açıklamada baykuş yavrularının durumlarının iyi olduğunu söyledi.
Biraz şey olmuş hakikaten kaşık.
Ordu'nun Ünye ilçesinde çatı arasına sıkışan baykuş yavruları koruma altına alındı. Eski Kızılcakese mahallesinde bir vatandaş tarafından evin çatısında baykuş yavruları olduğunu fark ederek durumu Doğa Koruma ve Milli Parklar Ordu Şube Müdürlüğü'ne bildirdi. Bunun üzerine çatıda sıkışan iki baykuş yavrusu Büyükşehir Belediyesi Ünye İtfaiye Grup Amirliği ekiplerince bulundukları yerden alındı. Özel bir kliniğe getirilen baykuş yavrularını tedavi eden veteriner hekim Kemal Aydın yaptığı açıklamada baykuş yavrularının durumunun iyi olduğunu söyledi.
Tanesinin durumunu biraz daha diğerlerine nazaran zayıf olduğunu gördük.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Ordu Şube Müdürlüğü Ünye Şefi Saygın Yildirim ise baykuş yavrularının üç gündür anneleri tarafından alınmadığını, çatıda mahsur kaldığını anlattı.
Bir çatıda e, mahsur kalan e, ve e, üç gündür annesi gelmeyen e, baykuş yavrularımızı duyarlı vatandaş bize bildirdi.
Bu haberle ana haber bültenimizin sonuna geldik.